Arkadaşlar merhaba. T C L marka televizyonunuzda eğer kanallarınız gittiyse ve sinyal yoksa bunu nasıl halledebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kumandamızda bulunan ayarlar tuşuna bir defa basıyoruz. Ayarlar tuşuna bastıktan sonra sağ tarafımızda bir menü açılıyor. Buradan gördüğünüz gibi kanallar kısmı var. Bu kısma doğrudan gelip tıklayacağız. Gördüğünüz gibi açılan ekranda kanal tarama kısmı var. Bu kısma basmamız gerekiyor. Evet, bastıktan sonra böyle bir nokta var. Burada Türksat T K G S ayarı var arkadaşlar. Buraya ilk önce gelip e, Türksat e, T K G S ayarını güncellememiz lazım. Buradan hemen güncelle kısmını başlat diyoruz. Ve şimdi bize bir ekran açılacak. Bu ekranda gördüğünüz gibi e, T K G S güncel kanal güncelleme devam etmek istiyor musun diye soruyor. Benim güncel olduğu için e, aslında devam edeceğim. Herhangi bir güncelleme yapamayacak. Ama siz de bu güncel değilse mutlaka bunu ilk önce güncellemeniz lazım. İlk önce bunu yapacaksınız. Burada tamama basıyorsunuz. Tamam dedikten sonra hemen tekrardan ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan kanal tarama kısmına girip otomatik kanal arama kısmına giriyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Çünkü burada otomatik arama yapacağımız için ayarlar modu uydu olacak. E, TürkSat'ımız yine e, uydu kısmımızı Türksat T K G S kırk iki E'yi seçeceğiz. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan doğrudan ara diyeceğiz. Evet arkadaşlar, ara tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi şu an taramaya devam ediyor. E, radyo ve televizyonların yayınlarını bulduktan sonra bize listeleyecek ve tarama işlemimiz bu şekilde bitmiş olacak. T C L marka televizyonlarınızda bu ayarları size gösterdiğim şekilde yaparsanız sinyal yok sorununu bu şekilde çözebilirsiniz. Eğer takıldığınız bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz ya da daha detaylı, bir daha çok bilgi sahibi olan arkadaşlarımız varsa tecrübelerini bizimle paylaşırlar yorum kısmında. En azından bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da sizin yazacağınız yorumlar sayesinde e, fayda görecektir. E, emeğe saygı için videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.